Biz bir bizeyken konuşurum, muhabbet ederim. Ben maçtayken sadece benim arkadaşlarım, 4 kişi arkadaşlarımla ben sadece maçı kazanmaya oynuyorum. Yani durmadan yok trollüyor, yok murollüyor. Yani canımın bir değeri yok. Durmadan ölüyorum böyle. Takımım için her şeyi yapıyorum, anladın mı maç esnasında? Troll diye bir şey yok. Troll diyen gelsin aim hayatına.
Takip etmedik. Öf. İmor.
Hadi İmorr. Çok güzel.
Bir.
Bitir onu da.
Yakala onu da bitir işte bu be.
İşte bu kadar.
Gerçekten böyle delirmen lazımdı işte. Tam da böyle
İmorr.
Yapma yeğenim. Alem dediğin kahpe olmuş.
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider.
Deep, and the attack's going to be going in. Good luck holding them back, İmorr, but it looks like Yeah,
fine. Look at this, İmorr.
He's fine.
That's What you want to see. Okay.
Şimdi İmorr tek başına iç savunmasında zor ama güzel bir headshot. Calyx rampada vurunca 2 vs 4'ten 2 vs 2'ye geldi. İmorr yerden M4'ü aldı. Canı var. Riske girmiyor. Demir tarafına. Oo. Çok iyi bir bunny bu arada.
Orada <laughs> İmorr Nate'le öldürmeye çalıştı rakibini yakın mesafede.
Lan bir tane kill gelmiş. Bir flash pick geldi İmorr. Sallaya sallaya vurdu.
Unlucky with the timing there, and Mir needs help from his teammate before they can close in on his position. I guess he just won't be showing up here. Chopper, he left your teammate out to dry. In Eternal Fire, get around. They never should have won.